Sizlere. İlk durağımız Star Gazetesi. Eğitim şimdi daha milli diyoruz. Manşetle Star Gazetesi'nde detaylandıralım. Yarım asırdır si- sisteme sızan elli beş bin öğretmen temizlendi. El konulan okullar yeniden milletin hizmetine sunuldu. Türkiye bu sabah Fethullahçı terör örgütünün etkilerinden arındırılmış yeni eğitim yılına başladı diyor haber girizgahında. İhanet şebekesinin en çok istismar ettiği alanların başında yer alan milli eğitimde yeni dönem öncesi önemli değişiklikler yaşandı. Kapatılan FETÖ okullarındaki yirmi yedi bin öğretmenin belgesi iptal edildi. Bu okullar sosyal bilimler, fen, mesleki eğitim, sağlık meslek gibi liselere dönüştürülerek millete hizmet etmek üzere hazır edildi. Öte yandan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeni eğitim öğretim yılına ilişkin yayınladığı mesajında ise okullarımıza çok iyi sahip çıkmalıyız dedi. Türkiye'ye yönelik tehditlerin en çok istismar ettiği alanların başında eğitimin geldiğini belirten Erdoğan şu ifadeleri kullandı. Türkiye eğitim sisteminde var olduğu anlaşılan on beş Temmuz darbe girişiminde yer alan ihanet çetelerinin istismar ettiği açıkları süratle kapatarak yoluna devam etmek mecburiyetindedir. Star Gazetesi'nin manşetten girdiği haber başlığı eğitim şimdi daha milli. Hakeza yine Star Gazetesi'nde birinci sayfada kendine yer bulmuş bir diğer gündem maddesi kumpasa dahil etmek istediler. Başlıklı habere hemen dönelim sevgili seyirciler. S Medya Yönetim Kurulu Başkanı Ethem Sancak'ın hesaplarını dört yüz seksen dört kez usulsüzce inceleyen FETÖ murakıplarının gizli niyeti savcılık soruşturmasıyla ortaya çıktı. dokuz murakıbı örgüt yöneticiliğinden tutuklayan hakimlik kararına göre ise şüpheliler iş adamlarının hesaplarını on yedi yirmi beş Aralık darbe girişimine zemin ve malzeme oluşturmak için inceledi. Ethem Sancak'ın hesabını iki kez incelediğini itiraf eden murakip Ali Güleç'in sadece yabancı ortaklarını sorguladım dediği öğrenildi. Kumpasa dahil etmek istediler dedik Star Gazetesi'nin birinci sayfada konumlandırdığı haber başlıklarından bir diğeriyle.